Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz.
Bakery Simulator oynayacağız.
Bakery Simulator oynayacağız.
Bir fırıncılık
Bir fırıncılık
simülasyonu.
simülasyonu.
Fırının adı ne olsun?
Fırın adı ne olsun?
Mutlu fırın olsun.
Mutlu fırın olsun.
Veya sıcak simit olsun diyecektim, olmadı.
Veya sıcak simit olsun diyecektim, olmadı.
Sıcak simit fırını.
Sıcak simit fırını.
Her türlü unlu mamul.
Her türlü unlu mamul.
Onaylıyorum.
Onaylıyorum.
Onaylayamadım.
Onaylayamadım.
Niye onaylayamıyoruz?
Niye?
Tam ekran. Çık. Türkçe. Yeni. Sıcak simit. Şöyle bu. Evet, sıcak simit olarak ilk öğreticiden bizi başlatıyor.
Sıcak simit olarak ilk öğreticiden bizi başlatıyor.
Fırınıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. En büyük hayaliniz gerçek oldu.
En büyük hayaliniz gerçek oldu.
Kendi fırınızı açtınız ve şehir taze hamur işi ancak bu daha başlangıç.
Kendi fırınızı açtınız ve şehir taze hamur işi doldurmaya hazırsınız. Ancak bu daha başlangıç. Önünüzde daha çok işler var.
Daha çok işler var.
İtibar kazanın, deneyim kazanın, fırıncılık dünyasına başarılı olun.
Kazanın, fırıncılık olun.
Ve gidelim.
Ve gidelim.
W, A, S, D, C, T, R, L, sol tuştan buradan sipariş.
W, C, L, sol tuştan buradan sipariş.
5 dakika bakery, 5 dakika fırını,
5 dakika bakery, 5 dakika fırını.
kahvaltı salonu gibi bir şey.
Kahvaltı bir şey.
Buradan başlayacağız.
Buradan başlayacağız.
Sol tarafta malzeme listesi, siparişler bunlar.
Siparişler mevcut sipariş var.
Mevcut bir sipariş var. Daha sonra oyunda daha uzun süre sipariş seçebilirsin.
Daha uzun sipariş seçebilirsin.
Sağ tarafta işaretli mağazanın olduğu bir harita bulacaksın.
Sağ tarafta işaretli olduğu bir harita bulacaksın. Buna esas olarak siparişlerin konumunu kontrol şehrin hangi bölgesinde sipariş teslim edin.
Buna esas olarak siparişlerin konumunu kontrol et. Şehrin hangi bölgesine sipariş teslim edin. Tamam.
Tamam. 5 dakika bizim fırınımıza yakın.
5 dakika bizim fırınımıza yakın. Mevcut siparişi seç ve onaylaya bas.
Mevcut siparişi seç onaylaya bas.
150 dolar verecek.
Dolar verecek.
5 XP veriyor.
5 XP veriyor.
3 kahvaltı çöreği yapacağız.
3 kahvaltı çöreği yapacağız.
Bu istikamet.
Bu istikamet.
Yollar kapalı falan.
Yollar kapalı falan. Kahvaltı çöreği.
Kahvaltı çöreği. Tarif kitabımız var sağ tarafta.
Tarif kitabımız var sağ tarafta.
Kahvaltı çöreği.
Kahvaltı çöreği.
Radyal menü.
Radyal menü.
Seçtim.
Seçtim.
Her seviyede yenilerini öğreneceksin diyor.
Her seviyede öğreneceksin diyor.
Şimdi çok değil.
Şimdi çok değil.
Tamam.
Tamam.
Her tarif sipariş hazırlamak için gerekli adımın yanı sıra ısı derecesi, karıştırma süresi, malzeme pişirme süresini bize söylüyormuş.
Her taraf servis sipariş hazırlamak için adımın yanı sıra ısı derecesi, karıştırma süresi, malzeme pişirme süresini bize söylüyormuş.
Okları kullanarak pişirilen ürün sayısı tarif buna göre ayarlanacaktır.
Okları kullanarak pişirdiğin sayısı buna göre ayarlanacaktır.
Otomatikman ayarlayacakmış.
Otomatikman ayarlayacakmış.
3 tane girdik.
3 tane girdik.
Tarif kitabını kapatmak için ESC'ye bastı.
Tarif kitabını kapatmak için ESC'ye bastı.
Kontrol listesi ekranı sağ tarafına tarif takip etmeye mükemmel şekilde tamamlamana yardımcı olur.
Kontrol listesi ekran sağ tarafında tarif takip etmeyi mükemmel şekilde tamamlamana yardımcı olur.
Biraz pişirmeye hazır mısın?
Biraz pişirmeye hazır mısın?
Evet, iyi mi?
Evet, iyi mi?
O zaman
O zaman
kaseyi alalım.
kaseyi alalım.
Evet.
Evet.
Merak etme.
Merak etme.
Şimdilik küçük, daha büyük profesyonel kasenin kilitlerini açacaksın.
Şimdi daha büyük profesyonel kaseyi açacaksın.
Tamam.
Tamam.
Gerekli malzemelerin malzeme rafındayız şu an.
Gerekli malzemelerin malzeme rafındayız şu an.
Ekranın sol alt köşesinde ölçekleri bulabilirsin.
Ekranın sol alt köşesinde ölçekleri bulabilirsin.
Şimdilik 1 gram ölçeğe ihtiyacım var.
Şimdilik 1 gram ölçüye ihtiyacım var.
Buradan ölçekle 1 gram.
Buradan ölçekle 1 gram.
Ölçeği kullandığında sol tuşa basılı veya
Ölçeği kullandığında sol tuşa basılı veya
her kullanım basılı tutarak malzeme alabilirsin.
basılı tutarak malzeme alabilirsin.
Kendini dolduracaksın.
Kendini dolduracaksın.
Ölçek boyutunu hem Q hem E ile değiştirebiliyoruz ama şu an sadece 1 gram.
Ölçek boyutunu Q hem E değiştirebiliyoruz. Şu an sadece 1 gram.
Evet.
Evet.
Ama kontrol görünüşteki araç malzeme ekle.
Ama kontrol görüşteki araç malzeme şimdi ne yapacaksın?
Şimdi ne yapacaksın? Ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Burada ne zaman hata yaparsan hata yaptığını ünlem simgesi belirecektir.
Burada ne zaman hata yaparsan hata yaptığını simgesi belirecektir.
Endişelenme, bu kadar rahatlıkla gidilir.
Endişelenme bu kadar rahatlıkla gidilir.
Malzeme kasesi işaret ederek sadece son eklenen malzemeyi çıkartabilirsin.
Malzeme kasesi işaretleri sadece son eklenen malzemeyi çıkartabilirsin.
Malzeme kasesi nasıl işaret edeceğim?
Malzeme kasesi nasıl işaret edeceğim?
Yani buradan böyle değiştirebiliyormuşuz
Buradan böyle değiştirebiliyormuşuz.
ölçek boyutunu.
Ölçek boyutunu.
Eğer birden fazlaysa çöp kutusuna atabilirsiniz diyor.
Eğer birden fazlaysa çöp kutusuna atabilirsiniz diyor.
Nerede çöp kutusu?
Nerede?
Burada.
Çöp kutusu burada.
Unutma, kasenin tüm içinden kurtulabilirsin.
Unutma, kasenin tüm içinden kurtulabilirsin.
Yanmış ekmek veya kullanılmış ekmek kabı gibi diğer şeyleri atmak için de kullanabilirsin diyor.
Yanmış ekmek veya kabını diğer şeyleri atmak için de kullanabilirsin diyor.
Neyse pişirmeye dönelim diyor.
Neyse pişirmeye dönelim diyor.
Evet.
Evet.
Malzeme rafına bak. Görünüşe göre ihtiyacın olan malzemelerin birisi eksik.
Malzeme rafına görünüşe ihtiyacın olan malzemeler birisi eksik, merak etme, radyan bölümünde pişirme malzemenin sekmesinin olacağı yer burasıdır.
Merak etme. Radyant bölümünde pişirme malzemenin sekmesinin olacağı yer burasıdır.
Kademeli açmak için tava bas.
Badem açmak için tava bas.
Pişirme malzemeleri.
Pişirme malzemeleri.
Pişirme malzemesi sekmesi eksik olan malzeme satın alabileceğin yerdir.
Pişirme malzemesi sekmesi eksik olan malzeme satın alabileceğin 3 kategori unlar, sıvılar ve diğerleri.
3 kategori: unlar, sıvılar ve diğerleri. Eksik olan ürünü seç.
Eksik.
Ödemek için satın al basacağız. Satın aldık. Ürünü satın aldıktan sonra hemen hemen fırına ulaşmazlar. Genellikle onları almak teslimat beklemek gibi biraz sıkıntılı olabilir, değil mi? Ama teslimat sürecini hızlandırmak, fakat dikkatli ol, teslimat hızlanan sana biraz tuzluya mal. Teslimat sürecini hızlandırmak için buğday unu üzerinde U'ya bas diyor. Daha hızlı teslimat ödeme yapmaktan ve malzemenin gelmesi beklemeden kaçınmana yardımcı olan bir de var. Sipariş seçmeden önce tüm eksik ürünü satın al. Güne hazırlıklı olman karlı çıkması. Artık gerekli malzemeleri sipariş hazırlamaya başlayabilirsin. Ölçek aletine görebiliriz. Bak. Daha farklı ölçülerde ölçek seçebilirsin. Ölçek boyutunu değiştirmek için Q ve E'ye bas demiş. Ölçeğe kullanılan butonuna basılı tutarak olacaktır. Malzemeyi kaseye koy. Şimdi 150 gram buğday unu, 60 mililitre su, 50, şöyle 60 mililitre süt, 6 gram maya, 5, 6, 3 gram şeker, 3 geldi. Kase üzerine hamur mikserine aktar. Şimdi mikserin kasasındaki dövme basındaki zımbırtı dikkatlice ve hamuru haddinden fazla karıştırmazsın diyor. Makineyi başlatalım. 20 ve 35 saniye arasında. Karıştırma işlemi biraz daha kısa sürmeni düşünüyorsun. Bu için çözüm makinenin yükseltilmesi. 30 saniye, %40, %60, 66. U'ya bas diyor. Sahiplenildi. İşlemini hızlandırabilirsin. Maliyeti 100 dolarmış. Şimdi mi alacağız? Mecbur aldı. Aldırdı. Evet. Hamur şekillendirme tahtasına koy. Daha sonra hamur için daha küçük parçalı şekil verilmeli. Çörekler çıplak elle şekillendirir. Kaseye fırın ortası masanın üzerine yerleştir.
Ardından hamur daha küçük parçaya bölünmüş şekillendirme tahtasına al.
Ardından hamur daha küçük parçaya bölünmüş şekillendirme tahtasına al.
Uzun ekmekler kruvasana kadar çeşitli hamur işleri ve giderek daha fazla deneyim kazandıkça farklı formda nasıl diyeceğini öğreneceksin ama şimdiden çörekleri şekillendirmen gerekiyor.
Uzun ekmekler kurusana kadar çeşitli hamur işleri var. Giderek daha fazla deneyim kazandıkça farklı formda nasıl diyeceğini ama şimdiden şekillendirmen gerekiyor.
İlk mini oyundur.
İlk mini oyundur.
Yeşil alana ulaşmasını bekle.
Yeşil alana ulaşmasını bekle.
Space tuşuna bas.
Space tuşuna bas.
Tamam.
Tamam.
Hamuru kestik.
Hamuru kestik.
Tamam.
Tamam.
Hamur şekillendirme ikinci mini oyundur.
Hamur şekillendirme ikinci mini oyundur.
Halkayı al.
Halkayı al.
Görüntüleri gölgeleştirmek için fareyi
Görüntüleri gölgeleştirmek için fareyi
oynat.
oynat.
Hangi halka?
Hangi halka?
Ha, şöyle.
Şöyle.
Bu oldu.
Bu oldu.
Bu oldu.
Bu oldu.
Otomatikman zaten.
Otomatikman zaten.
Fena değil. Şimdi taze şekerin çörekleri çörek tepsisine koy.
Herhalde şimdi taze şekerin çörekleri çörek tepsisine koy.
Bunları aldım.
Bunları aldım.
Nihayet çörekleri pişirme zamanı geldi.
Yani çörekleri pişirme zamanı geldi.
Ancak şimdi eski bir fırınla merak etme, oyundan sonra iyi fırına sahip olacaksın.
Şimdi eski bir fırın merak etme, oyundan sonra fırına sahip olacaksın.
Fırın kapağını açmak için bas.
Fırın kapağını açmak için bas.
Koy.
Koy.
Kapat. Dikkatli ol.
Kapat.
Çünkü bu fırının zamanla istiyor.
Dikkatli ol. Çünkü bu fırının zamanı istiyor.
Bu nedenle arada pişirme sürecini kontrol etmen lazım.
Bu nedenle arada pişirme sürecini kontrol etmen lazım.
Önemli.
Önemli.
Fırın kapağını işaret ederek çöreklerin durumunu kontrol edebilirsin.
Fırın kapağını işaret ederek çöreklerin durumunu kontrol edebilirsin.
Pişirme zımbırtısını göründüğünde pişirme işleminin yanı sıra zamanını göreceksin.
Pişirme zımbırtısını göründüğünde pişirme işleminin yanı sıra zamanını göreceksin.
Pardon.
Tamam.
17.
17.
Bunları kontrol açabilirsin.
Bunu açabilirsin.
Makineden birini nasıl çalıştığını merak ediyorsan makine işareti H tuşuna bas ve aldım.
Makineden birini çalıştığını merak ediyorsan makine işareti H tuşuna bas ve aldım.
Evet.
Evet.
Teslimat kasasının kapının yanında diyor.
Teslimat kapının yanında diyor.
Hah, geldi.
Hah, geldi.
Tezgahın üstüne koydum.
Yani üstüne koydum.
Teslimat.
Teslimat.
Kapatalım fırının kapağını.
Kapatalım fırının kapağını.
Üst üste istifleyeceksin. Sipariş teslim hazır. Kapıya gidip pastane çıkmak üzere bas.
Kapıya gidip pastanı çekmek
Bakery 3 tane kahvaltı çöreği sipariş etti. Pastane. Buradan teslim etmek için sipariş seçebilirsin.
Buradan teslim etmek için sipariş seçebilirsin. Sadece bir sipariş
Sadece bir siparişim var. Bunu zaten senin için aldık. Şehre gitmek, şehre git düğmesine bas. Ve şimdi siparişi 3 tane aldığımız, yaptığımız çöreği o pastaneye götürüyoruz.
pastaneye götürüyoruz.
Müşterinize en kaliteli ürünleri sunmayı unutmayın. Bu deneyim kazanmanızı ve şeyde itibarınızı artmasını. Tarif kitabınızda hamur işlerine alt malzemeler, ait malzemeler, karıştırma süresi, sıcaklık ve pişirme süresi gibi detayları bulabilirsiniz diyor. Talimatları izleyin. Hamur bölme ve ikinci hamur şekillendirme. Oynanan mini oyunlar varmış. Şimdi oyuna geldik. Teslim etmek önemli. İşin bölümünde hızlı olmasın. Sayaç varmış ekranın üst köşesinde. Daha sonra oyunda senin yerine sipariş etmek için bir buraya işe alabileceksin. İyi olacak. Yardımcı olacak. Mini bir harita varmış. Radyan menüyü aç. Harita, sipariş ettir. ESC'leri kapat. Ve gidiyoruz. Şu sürüş makineni koymasaymışsınız iyiymiş aslında. Güzel ama gereksiz gibi geldi bana. Pardon. Böyle geri gidelim. Geçtik. Cidden gereksiz yani. Yani çok iyi değil zaten. Arabayı kullanmak bir dert. Evet. Seviye 1 altın ekmek, maylama başlatıcı 300 artı 300 litre kasemizi ilk siparişimizde yaptık. Bizim acilen kurye bulmamız lazım ki o Ankara'dan kurtaralım. 600 dolarımız var şu an. Eğlenceli olan bir şey biliyor musun? Değişik fırına ferahlık getirmenin zamanı geldi. Bunu yapmak için Tab butonuna bas. Özelleştirme dedik. Masayı seç diyor. İri tecrübeden faydalanacak.
İri tecrübeden faydalanacak iyi şanslar diyor.
İyi şanslar diyor. Evet.
Evet.
Tamam.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet. Hadi başlat bize.
Evet. Hadi başlat bize.
Bozuk musun kardeşim? Hadi.
Bozuk musun kardeşim? Hadi.
R, S, C.
S, C.
Bug'a girdi bence.
Bug'a girdi bence.